Selamlar efendim, hoş geldiniz. Bakın sizinle bu buluşmamızda da yine böyle yapılmış sıra dışı çalışmalardan bir tanesinden bahsedeceğim. Çalışmalardan biri ve yine NOAA'nın yaptığı bir çalışma. Amerika'nın Ulusal Okyanus ve Atmosfer Dairesi'nin bir çalışması. Diyor ki iklim değişikliğinden hangi aylar en fazla etkilenmiş? Hangi aylarda en fazla değişim yaşanmış? İşte onunla alakalı böyle bir ağaç halkası şeklinde grafikte görüyorsunuz bir paylaşım yapmış. Diyor ki işte kayıtların tutulduğu tarihten bu yana iklim değişikliği adına yaşanan, iklim değişikliğinde yaşanan sıcaklık artışı özellikle 12 ay içerisinde ne kadar olmuş? Afetler, kirlilik, şu bu falan bunlar değil. Sıcaklık bakımından farkı ortaya koymuş ve 12 ay içerisinde en az etkilenen aylar Aralık, Ocak, Şubat. En fazla etkilenen de Nisan, Mayıs, Haziran ve Mayıs'ı görüyor musunuz? Bakın ne kadar çizgiler maviye, laciverte dönüyorsa o kadar fazla bir değişim yaşanmış. Bunu anlatıyor bize ve biz hep bahsediyoruz. Belki hatırlarsınız. İklim değişikliğinde baharları kaybediyoruz. Ara geçiş mevsimlerinin iki ana mevsime dönüyoruz. Yaz ve kış diye. Dolayısıyla işte burada da onun ete kemiğe bürünmüş halini karşımıza koymuş durumda. NOAA diyor ki en fazla kuzey yarımkürede, en fazla Mayıs ayı etkilenmiş ısınmadan en büyük farkı Mayıs ayı atmış ve Mayıs ayı böyle bahardan yaza dönerken yaşadığımız bir ay ve sıcaklığın bu kadar büyük fark gösteriyor olması mevsimi değiştiriyor. Dolayısıyla o baharı maalesef kaybediyoruz. Bir mevsimi kaybetmek ya da mevsimleri kaybetmek çok ciddi sıkıntı. Ürün çeşitliliği, biyoçeşitlilik bakımından, o çeşitliliğin, o ürünlerin kalitesinin değişmesi bakımından, yediğimiz, içtiğimiz her şey bakımından çok önemli. Çeşitliliği de kaliteyi de kaybediyoruz diyor. İklim değişikliğinde bu mevsimleri, ara mevsimleri kaybediyor olmamız. Bize dipnot olarak aslında satır arasında bunu da söylüyor. Ve tekrarlayalım, Mayıs ayı en fazla iklim değişikliğinde sıcaklık bakımından fark atmış ay olarak karşımıza Kuzey Yarımküre'de duruyor. Sizinle bunu paylaşalım istedik ve geçelim bakalım bu haftanın kalanında durumumuz nasıl? Çoğunlukla güneşle beraberiz ama yağışlarımız var biraz iç bölgelerde. Şimdi önce bir basınç haritasıyla başlayalım. Ne alemdeyiz? Kuvvetli bir alçak ya da yüksek basınç yok. Avrupa'da da yok, bizde de yok. Avrupa'da şöyle bir renk değişimi Baltık Denizi girişinde, Kuzey Denizi'nde var. Ondan sonra bir de nerede var? İngiltere'den böyle yine Kuzey Avrupa'ya, Almanya'ya, Hollanda'ya, Danimarka'ya doğru uzanan bir yüksek basınç var. Onun dışında Avrupa'da da kuvvetli bir sistem yok. Biz de gördüğünüz gibi modelimiz bir renk değişimi göstermemiş. Dolayısıyla gelen yağışlarda bölgesel geçişler şeklinde ve zaten sıcaklıkta değişim olmayan yerlerde İç Anadolu'da başkent alacak o yağışı örneğin yine 29-30 derecelik sıcaklıkla. Hemen geçelim yağış durumuna bakalım. Avrupa'nın kuzeyini dolaşarak giden Balkanlara, oradan bize çok fazla giriş yapamayan Bir sistem var Avrupa'da. Döndük dolaştık, bize baktık. Görüyorsunuz İç Ege'de, İç Anadolu'da bölgesel geçişler var. O da aşağıdaki lejantta da görüyorsunuz en az miktardaki yağışı temsil eden mavi renkle modelimizi renklendirmiş. Dolayısıyla etkin yağışlar değil, miktar olarak etkin değil. Hemen sıcaklığa da döndük baktık. Bakın şöyle ayın 27'si öğleden sonrasına geldik. Bakın İspanya, İtalya, Yunanistan ve biz yine aynı kırmızılıktayız ama bizde kuzey bölgeler nispeten normali yakaladı. Yakaladı derken indi. Hemen dünyayı çevirdik, baktık durumumuza, geldik 27'sindeki gün ortalarına ve saat 13-14 sularında durduk. Kayda değer bir değişim yok. Orta ve güney bölgelerde 2 derecelik, 1, 2, 3 derecelik kayıp var, o kadar. Kuzeyde kayda değer bir değişim yok. Normallerde gidiyoruz. İstanbul böyle. Yarın öbür günde pek bir değişim yok. Hafta sonunda girdiğimizde var. 28'inde saat 11 sularında da görüyorsunuz birkaç derecelik daha iç bölgelerde kayıp var sıcaklıkta. Hafta sonunda bir değişim olabilir. Kuzey bölgeler için bir yağış olasılığı söz konusu, sıcaklığın birkaç derece daha azalışıyla, ama muhtemelen başkent bir perşembe cuma, İstanbul için cumartesi günü bir yağış olasılığı var. İzmir için muhtemelen bu yağış olasılığı da söz konusu değil. Öyle bir, bir buçuk günü kapsayan bölgesel geçişler şeklinde, sağanaklar şeklinde gelip gidecek sistem olacak. Pazardan itibaren yağışa tekrar veda ediyoruz. Haziran'dan size bahsetmiştim. Kuzey bölgeler normaller ve biraz altına inebilecek gibi. Orta ve güney bölgeler, ağırlıkla güney, ortalamanın yine biraz yarım bir derece kadar üzerinde bir Haziran geçirecek. Yani Haziran normallerine göre biraz daha yukarıda bir sıcaklıkla geçirecek. Efendim durumumuz bu. Tekrar görüşeceğiz. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Hatırlatmasını yapıyoruz. Bildirimlerinizi de açın. Videomuzu paylaştığımızda telefonlarınıza ya da bilgisayarlarınıza bildirim düşsün. Meraklısına da hep söylüyoruz. Bültenimizin sonuna yağış ve sıcaklık simülasyonlarımızı bırakıyoruz. Saat saat durumun nasıl olduğunu meraklısının görebilmesi için. Böyle tekrar görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hemen geçiyoruz, bakıyoruz önümüzdeki birkaç günün durumuna.